يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. Allahu Ekber. Bismillahirrahmanirrahim. İnna Allah ve melâiketehu yusallûne alen nebi. Ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimû teslîmâ. Sadakallâhul azîm. Sallu alâ Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Ol menba-i bağ-ı belagat, ol mahzen-ü fazl-ı saadet, ol andilib-i gülüzar-ı fesahat, Ahmed-i Mahmud, Muhammed Mustafa ra salavat. Allahümme salli ve sellim ve barik ala seyyidina Muhammedin el-Fatihi lima uğliqa vel hatimi lima sebek. Nasiril hakkı bil hakkı vel hadi ila sıratıkel müstakim ve ala alihi hakka kadrihi ve miktarihil azim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdina sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâllin. Amin ya mu'in. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanellezî esrâ bi'abdihi leylen minel mescidil haram إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. صدق الله العظيم ve bellagana rasuluhun nebiyyül kerim ve nahnu ala ma kâle hâlikuna ve râzikuna ve mevlana mineşşâkirîne şâhidîne bi kalbin selim.
Cenab-ı Hak ve Feyyaz-ı Mutlak ve Rabbül Felak Hazretleri cümlemize, cümle ümmeti Muhammed'e mededü inayet, lütfu hidayet eyleyip tevfikat-ı subhaniyesine mazhar eylesin. Rabbim mübarek Recep-i Şerif ayını ve bu gece duhuliyle müşerref olduğumuz Miraç kandilini cümlemiz ve alem-i İslam hakkında hayırlara vesile eylesin inşallah. Bu gecenin nurundan, fuyuzatından, bereketinden gerçek anlamda istifade edenlerden eylesin inşallah. Değerli kardeşlerim, yatsı namazından önce tesbih namazını kılmayı düşünüyoruz inşallah. Ondan sonra da yatsı namazını kılacağız. Sonra Sakalı Şerif ziyaretimiz olacak, onu da yapacağız. Ondan sonra Hatmi Kadiri okuyacağız. 1000 İhlas-ı Şerif, aramakla bulunmaz bir nimet, bir lütuf, bir ihsan. Onu da okuduktan sonra inşallah bu geceye ait 12 rekat bir namaz, bir Fatiha, 10 İhlas okumak suretiyle hacet namazı. Onu da kılacağız. Eğer bu namazı bu gece insanlar 100 rekat olarak kılarlarsa namaz borcu ile Allah'ın huzuruna çıkmazlar buyuruyor. Büyük bir nimet, büyük bir iltifat, lütuf. Allah kılmayı da nasip eylesin. Aynen Berat kandilinde olduğu gibi 10 rekat kılıp her rekatta 100 ihlas da okunabilir. 2 rekatta bir selam verilir. 10 rekat kılınır, 2 rekatta bir selam, 100 ihlas da okunur. Yani 2 rekatta 200 ihlas, namazda 1000 ihlas okumuş oluyoruz. Bunu da kılarsak bu geceye ait, yoksa bu gece 12 rekat bir namaz, bir Fatiha, 10 İhlas-ı Şerif okumak suretiyle kılacağımız namaz. Rabbim ibadetlerimizi kabul eylesin, geceyi ihya etmeyi de nasip eylesin. Bugün Cuma'da da bundan bahsettik. Bahsederken miracı da biz Efendimizin ifadesiyle onunla beraber <coughs> kusura bakmayın, biraz böyle aksırıp pıskıracağız ama özür dilerim. Onunla beraber biz de miraç yaptık ama henüz daha Mescid-i Aksa'ya gelemedik. Mescid-i Haram'dan çıktık, Mescid-i Aksa'ya daha gelemedik Cuma konuşmasında. Şimdi ben oraları tekrarlamayacağım. Yine aynı yerde kalırız. Vakit dolar, aynı yerde yine kalırız. Sadece şunu söyleyeyim. Değerli kardeşlerim, sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz Peygamber olarak gönderilişinin 11. yılı, yani 40 yaşında bilfiil peygamber oldu. 51 yaşında Allah Resulü, Mekke dönemi sıkıntılı bir dönem. Çok büyük sıkıntılar var. İnanan yok. İnsanlara anlatıyorsun, kimse inanmıyor. Bu böyle. Bütün peygamberler hayatlarında bu sıkıntıları çektiler. Bunları yaşadılar. Efendimiz de yaşadı. Etrafında inanan var 40-50 kişi. Bunların içinden yani 40 yaşına gelmiş 2-3 kişi var. Onun dışındakiler 13 yaşında, 14 yaşında, 15 yaşında, 17 yaşında insanlar. Eshab-ı kiram hazaratı tabii. Ne kadar büyük bir tarih yazacakları o anda belli değil. Ama diyorlar ki ya çoluk çocuğu etrafına toplamış, Efendimiz'e deli gözüyle bakıyorlardı. Allah muhafaza eylesin. İnanan da yok zaten kendisine. Büyük sıkıntı. Bir de işkence yapıyorlar. Bu da var. Amcası Ebu Talip bir kalkan olarak onun etrafında. Fakat bu sene amcasını kaybediyor. Kısa zaman sonra müşriklerin zulmü çoğalıyor. Bir gün gözyaşı dökerek diyor ki, amca yokluğun ne kadar da çabuk hissedildi. Çünkü büyük sıkıntılar var. O da yetmiyormuş gibi Hatice validemizi kaybetti aynı sene. Oradan kalktı Taif'e, süt annesi Halime validemizin kardeşleri, yani dayıları, süt dayıları orada. Onları Allah'ın dinini anlatayım diye oraya geldi. Onların bir tanesi kalktı dedi ki, dinlediler, iltifat ettiler, ikramda bulundular. Olay bu nübüvvet olayına gelince ben peygamberim, Allah'tan başka ilah yoktur, ben de Resulüyüm deyince kalktı dediler ki, bula bula peygamber olarak gönderecek seni mi buldu Allah? Yalan söylüyorsun. Bütün sıkıntı zaten burada başlıyor. Kabul etmiyor. Şu şahıs gönderilmiş şahıs. Yok diyor, kabul. Onun alnında yazmaz ki. Nasıl bulacaksın? Aklınla bulacaksın. Mantığınla bulacaksın. Düşüneceksin. Delilleri ortaya koyacaksın. Peygamberlerde mucize olur. Varis-i Resullerde keramet olur. Onlara bakacaksın. Yaşayışına bakacaksın. Sen bulacaksın bunu. Ama kabul etmediler. Bununla da yetinmeyip dönüp gelirken bir de gençleri dizdiler Taif'in yollarına. Orada dayak attırdılar Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam. Bütün bu sıkıntılar, uzatmıyorum buraları, üst üste geldi. Ve Peygamberimiz böyle hüzünlü bir şekilde geldi. Mescid-i Haram'da efendim tefekkür yaptı. Ondan sonra kalktı Ebu Talib'in kızı Ümmühan, amca kızı. Onun evine gitti. Orada iki rekat abdest aldı, namaz kıldı. Namaz kıldı. Hazreti İbrahim'in dini üzere henüz daha namaz farz olunmamış. İki rekat namaz kıldı ve buyurdu ki yatmıştım, iki rekat namaz kıldım ve yatmıştım. Daha yorganı çektim uyumadan o yattığım odanın tavanı açıldı. Hazreti Cebrail, Hazreti Mikail, Hazreti İsrafil beraberce geldiler diyor. Ve ondan sonra Miraç olayı kendilerine müjdelendi. İşte o yolda gelirken Mescid-i Aksa'ya Sübhanellezî esra bi abdihi leylen minel mescidil haram ilel mescidil aksa. Mescid-i Haram'dan Mescid-i Aksa'ya gecenin bir cüz'ünde kulu Muhammed'i aleyhisselam yürüten Allah'ı tesbih ederim. Ayet-i Celile bunu anlatıyor. Bu yolculuk burada başladı. Yol üzerinde gelirken işte olaylar bunları anlattık. Ve bir defada buyurdu ki Efendimiz bir şahsa uğradı. O şahıs yoldan çıkmış bir şekilde duruyor. Efendimiz'i çağırdı. Efendimiz ona meyletmedi. Oraya doğru yönelmedi. Hazreti Cibril'e sordu. Ey Cibril, bu kimdi dedi. Hazreti Cebrail aleyhisselam bu şeytandı dedi. Yoldan çıktı, seni çağırıyor. Tabi Peygamberimizin ona meyletme imkanı yoktu. Ve ona meyletmedi zaten. Ona doğru hiç yönelmedi, iltifat da etmedi. Sonra geldiler, Hazreti Musa'yı kabrinde gördü. Kabrinde ben onu ve huve yusalli fi kabri. Kabrinde namaz kılıyordu diyor. Ve huve yusalli fi kabrihi. Kabrinde namaz kılıyordu. Onu gördü. Ve o Hazreti Musa namaz kılarken ekrimtehu ve fazzaltehu diye de söyleniyordu. Hazreti Cibril'e sordu. Efendimiz bu ne diyor? Bu kim? Musa. Ne yapıyor? Namaz kıldı. Tamam da o söz ne? Kiminle konuşuyor? Allah'la konuşuyor. Ne diyor öyle? Ekrimtehu ve fazzaltehu. Ne diyor öyle? Senin hakkında konuşuyor ya Resulallah. Ne diyor? İşte sen buna ikramda bulundun, sen bunu daha faziletli kıldın diye Allah'a çekiştiriyor Peygamberimiz. Şimdi bu bir tabi makam bu. Herkes yapabilir mi bunu? O Hazreti Musa, onun Allah indindeki değeri bir başka. Çünkü çok çile çekti. Hazreti Musa Firavun'dan çok çekti. Aleyhillâne. Bakın dikkat buyurun. İsrail oğullarıyla beraber kendisi ve Hazreti Harun iki peygamber inanan İsrail oğullarıyla beraber 40 yıl çölde kaldılar.
Çıkmamak kaydıyla yemekleri semadan geldi. Bıldırcın eti, kudret helvası. Her gün, her öğün yemekleri geldi ve orada hayatlarını devam ettiler. Çıkmak için çalışıyorlar, gidiyorlar, çölü çıkmaya çalışıyorlar, yoruluyorlar. Bir gün yürüdün, geldin kilometrelerce yol. Yatıyorlar orada, sabah bir kalkıyorlar başladıkları yerde. Ve çıkamadılar orada. Neden? 40 yıl bir nesil ancak düzelir. Öbür nesille karışmasın diye. Fakat buna rağmen ne çekti onlardan? Hazreti Harun orada vefat etti. Ecel geldi, vefat etti. Dediler ki Hazreti Musa'ya sen öldürdün onu. Ya ben onu niye öldüreyim? O benim kardeşim. Öyle şey olur mu? İkna edemedi. Ya Rabbi dedi, dirilt Harun'u. Diriltti. Seni ben mi öldürdüm? Hayır. Senin hiçbir dahlin yok. Duydunuz mu? Yat dedi sen yerine. Hazreti Harun tekrar efendim kabrine girdi. Böyle bir peygamber Hazreti Musa. Tam bu sıkıntılarla uğraşırken Azrail aleyhisselam geldi. Selam verdi. Hoş geldin. Ne oldu? Ruhunu almaya geldim dedi Hazreti Musa'ya. Zaten zivanadan çıkmış, iftira atmışlar, çölde sıkıntı, tokadı vurduğu gibi Azrail aleyhisselamın gözünü alıyor. Diyor ki ya Rabbi ben bunun ecelini, ruhunu almak için geldim. Bir kötü niyetim yoktu. Bu böyle yaptı bana. O diyor sıkıntılı da ben sana gözünü iade ederim buyurdu Mevla. Bunlar sahih kaynaklarda. Gözünü iade ederim ama o büyük sıkıntılar çekti. Onun için bu böyle. Ve bu olaydan bir sene daha yaşıyor bundan sonra Hazreti Musa. Ve o da çölde çıkamadan ruhunu teslim ediyor. Ondan sonra İsrailoğulları onların irtihalinden sonra çölden çıkıyorlar. İşte burada Hazreti Musa'nın kabrinde onu görüyor. O diyor ki ekrimtehu ve faddaltehu. Buna ikramlarda bulundun, buna faziletli kıldın diye söyleniyor. Sonra yürüdük. Hazreti İbrahim'i gördük. Bir ağaca yaslanmış, iyali de etrafındaydı. Beni gördü, sordu Cibril'e, bu kim dedi? Bu ahir zaman peygamberi Muhammed Mustafa dedim. Ve o da Hazreti Peygamberimize duada bulundu. Allah sana ikramda bulunsun. Allah sana iltifat etsin. Zaten Peygamberimiz buyuruyor ki ben İsa'nın müjdesiyim, İbrahim'in de duasıyım buyurdu. Rabbena veb'as fihim rasulen minhum yetlu aleyhim ayatik. Hazreti İbrahim'in duasıdır bu. Ya Rabbi onlara, onların nefsinden rasuller gönder. Senin ayetlerini okusun diye ifade buyuruyor. Onun duasıyım, İsa'nın da müjdesiyim buyuruyor Cenab-ı Peygamber aleyhissalatu vesselam. Sonra Peygamberimiz Mescid-i Aksa'ya geldiler. Barakna havlehu. Etrafını mübarek kıldık. Çünkü bir sürü peygamber yaşadı orada. Ve bir sürü peygamber olayı, İsrailoğulları peygamberi orada hayatlarını idame ettirdiler. Hazreti Cibril Burak'ı aldı, bir taşı deldi ve o taşa Burak'ı bağladı ve içeriye girdiler. Efendimiz buyuruyor ki, Mescid-i Aksa'ya girdiğimde Kur'an'da ismi geçen geçmeyen bütün peygamberlerin ruhlarını Allah diriltti ve oraya gönderdi buyuruyor. Fakat dört tane peygamber ruh maal ceset geldi. Bunlardan birisi İsa Aleyhisselam, öbürü İdris Aleyhisselam, biri Hızır Aleyhisselam, öbürü İlyas Aleyhisselam. Bu dördü çünkü henüz ölmediler. Bunlar semaya kaldırıldı. Vezkür fil kitabi İdris. İdris'i Kur'an'da zikret. İnnehu kâne sıddîkan nebiyya. O sadık bir nebi, bir peygamberdi. Ve rafa'nâhu mekânen aliyya. Biz onu yüce makamlara yükselttik buyuruyor Cenab-ı Hak. O makamlarda Hazreti İdris. Hazreti İsa Aleyhisselam o da ölmedi. O da semaya, ben rafa'ullahu ileyh. Allah onu semaya kaldırdı buyuruyor. O da ölmedi. Hızır Aleyhisselam Müslümanların karada başı derde düşenlerin yardımına koşar. Ve Hazreti Mehdi'ye de yardımcı olmuştur. Hayatlarında yaşıyor. Hazreti Mehdi'ye de yardımcı olmuştur Hazreti Hızır. Küffarın yok edilmesinde, ehli küfrün gücünün dünyada kırılmasında Hazreti Mehdi'ye Hızır Aleyhisselam yardım etmiştir ve hala yaşar. İlyas Aleyhisselam da denizde başı derde düşenlerin yardımına koşar. Bu dört peygamber ruh maal ceset oradalardı. Ama ötekiler ruhani olarak orada bulunuyorlardı. Yani onların gölgesi yere düşmez. Ruhaniler demek şöyle bulunur orada ama gölgesi latif varlık olarak gelirler. Gölgesi yere düşmez. Görürsün bir şey, elini şöyle vurduğunda dokunamazsın, tutamazsın. Böyle bir yapı içerisinde oraya geldiler ve yedi saf oldu buyuruyor Efendimiz. Bunlardan dört safı, üç safı mürsel, Resuller kendilerine yeni bir şeriat gelmiş olan peygamberler, diğer dört safı enbiya-i mürselin hazaratı, nebiler, onlar saf oldular ve Efendimiz'e Hazreti Cibril buyurdu ki, hepsi selam verdi peygamberimize ve Allah'a hamd ettiler onun gelmesinden dolayı. Çünkü değerli kardeşlerim, Bütün peygamberler kendi hayatlarında Efendimiz'i anlatmak mecburiyetindeydiler. Ve iz ahadallahu mithaqan nebiyyine lema ateytukum min kitabin ve hikmetin thumme ca'ekum rasulun musaddiqun lima ma'akum letu'minunne bihi ve letansurunne. Allah şu sözü bütün peygamberlerden aldı. Ben size bir kitap verdim ve sizden sonra bir Resul gelecek. Ona iman edip ve ona yardım edecek misiniz ey nebilerim, ey Resullerim? Onlar da dediler ki edeceğiz. İkrar ediyor musunuz? Kâlû akrarna. İkrar ediyoruz ya Rabbi dediler. Rabbimiz feşhedü ve ene ma'akum mineşşahidin. Şahit olun, ben de sizinle beraber şahidim buyurdu Allah Celle Celaluhu. Onun için değerli kardeşlerim, bütün peygamberler Efendimiz'i tanıyor idi. Yani orada biliyorlardı öyle bir peygamber gelecek. Onu anlattılar. Ve o gün Mescid-i Aksa'da bu ruhlar buluştu. Efendimiz'i tebrik ettiler. Onun gelmesinden dolayı Allah'a hamd ettiler. Ve Hazreti Cibril imam oldu Peygamberimize geçmesini söyledi. Efendimiz namaza geçti ve onlara iki rekat, sabah namazı değil, henüz sabah olmamış, gecenin bir cüzü, nafile namaz kıldırdı Peygamberimiz. Bütün Enbiya-i İzam hazaratına, Hazreti Adem'den Efendimiz'e kadar, Kur'an'da ismi geçen geçmeyen, bir rivayete göre 124 bin, diğer bir rivayete göre 224 bin peygamberin ervahına 7 saf halinde ruhani oldukları için alır. Yani şuraya mesela cemaatin sayısı bellidir ama buraya melek gelse milyonlarca melek burayı doldurur. Çünkü onlar nurdan yaratılmış latif varlıklardır. Elin tutmadığı varlıklardır onlar. Latif, nurani oldukları için onlar doldurur burayı.